Bir yerim açıyor. Hop, orayı daha bulamadım. Perşembe sızlıyor. Perşembe sözünü tuttuğum rüyaydı. cumartesi tanıştığımız köşede ölü buldum. Söylesene. Zamanı yavaşlat dediğim pervaneyi sen mi vurdun? Yalan Kelimeler ölmez. Yalan. Sessiz kılar vedaları. Sigaranın dumanını, bardağın buğusunu, ihanetin harını alır. Git der, git der her pazar. Rüyada gördüm, kabusta. Git der, git der her uyanış. Ormanı bölen rayları takip et. devrilen kavakları say. Uykusuzlarım. Kuyu derin değilse, suya kıyma burada kalırsan şarkı sözlerim unutamazsın. Gidiyorum. Gün yanmadan, kalp aldanmadan gidiyorum. Gideceğimden değil ama gideceğimden eminim. Biliyorum. Ayrılırken sırtına son kez dokunuyorum. Boşlukta günahların yankılansın. Ayrılırken şehri söndürdüğün gözlerine bakıyorum boşlukta soluğum pişmanlık sersin. Ayrılırken arkama hiç bakmıyorum, taksi de çağırmıyorum. Çarpıştığımız kaldırıma çöküyorum, ağlayamayacak kadar ayık, ağlayamayacak kadar insana alışkın. Aşk öyle bir şey değil, böyle bir şey değil. Aşk hiç sözünü tutmuyor. Başının ve sonunun bilmediği o sokakta kaybolmaya hazırım, kimselere sözüm yok, durakları es geçiyorum.